Uzun zamandır Reddit'te yaşadığım bir donma sorunu vardı. Hatta ben bunun sebebinin yeni arayüz olduğunu düşünüyordum. O yüzden de sayfaların eski arayüzde açılması için bir script kullanıyordum. Fakat bu ayın 19'una gelen güncelleme sonrasında fark ettim ki sayfaları yavaşlatan eklentilerin ne olduğu adres çubuğunun altında yazıyor. Önce sorunu, sonra da çözümü göstereyim. Bir gönderiye girip yorumlarda aşağıya indikçe sayfa tepki vermeyi bırakıyor. Bakın. Ve sorunu yaratan eklentinin Video Speed Controller olduğunu gördüm. Ben sorunun sebebinin eklentinin her yorumda video dosyası arıyor olmasına bağladım. Çünkü ne kadar çok yorum varsa o kadar uzun bekletiyor. Çözmek için de eklentinin ayarlarına girip aşağıdaki kutucuğa Reddit'in bağlantısını yazıp kaydediyoruz. F5'te sayfayı yenilediğimde ne kadar aşağı inersem ineyim, hatta şöyle daha hızlı ineyim, sayfanın donmadığını görüyorum.